Beni dilden dillere, başım alam gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, buyurun.
Vaktiniz hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Çok şükür, sağ ol, teşekkür.
İyisin değil mi?
Evet, evet.
Çok iyisin Allah'ın izniyle.
Evet, sağ ol. Nereden?
Kilisli misin?
Evet.
Nereden mi? Ee, içerisinden.
İçerisinden. Evet, merkez.
Kaç yıldır bu meslekle uğraşıyorsun?
bin dokuz yüz elliden beri çocukluğu, yaşım yetmiş üç.
yetmiş üç yaşında, elli yılından.
Evet, evet. altmışta Muhabere Okulu'nda askerliğimi yaptım.
Öyle mi?
Kademe kıdemlisi olarak. Evet, burada geldim. altmışta dükkan açtım. He, on iki sene oda başkanlığını yaptım Kilis'in.
Maşallah.
He. Şimdi eğlence gibi oturuyoruz işte.
Nasıl, Kilis'i seviyor musunuz?
Kilis'i çok seviyoruz da kilise yalnız ne devletten ne şeylerden yani biz istediğimizi bulamıyoruz.
Ha.
Yani şu bakımdan meslek bir defa kapalı şey gibi, kutu gibi, yatırım yok.
Evet. Evet.
Ondan sonra arazi işimizde bir tarafında mayın, bir tarafında bilmem ne, yani dip, dipsiz bucak.
Ha. Evet.
Böyle yani işte. Ben altıda kaldım, bağ kuruyor. yedi yüz yirmi lira maaş alıyorum. Maliye kaydım var diye. Hiç olmazsa mesela bunda devletten maliyeden şey onlara kaldırmalarını istiyoruz.
Evet.
Evet.
Kilis yeterli kadar tanıtılıyor mu?
Hayır. Hayır. Öyle bir şey ki yani bırak üzerine şair bile yazılmış. Kilis ilham kaynağı, beşeriyetin timsali. Yani alim ve ulemalar adamlar çıkartmış bir adam. Yani dört bir etrafı sahabelerle çevrili. Mesela bir Urfa'yı alalım. Ben geliyorum. Urfa'da affedersiniz o kadar şeydi ki iki şeyleri, zibilleri bile merkeplerle taşırlardı.
Evet.
Şimdi maşallah dini bakımdan, şeyli bakımdan geldi yani fevkalade bir şey yaptı. Yerli ve yersiz şey yani.
Turizm şeyi gibi.
Burada Ravanda Kalesi var. Hiç kaleye gittin mi?
Yok, yok, içine girmedim. Gitti ama o pınarına kadar gitti.
Ee, çok güzel orada.
Evet.
Ravanda Kalesi'nin yanında bir de e, güzel bir çınar ağacı var o köyün. yedi yüz senelik bir çınar ağacı var değil mi?
Evet. Ya sırf her tarafı tarih kokuyor yani öyle bir şey.
Tarih kokuyor değil mi? Evet.
Sultan Şurhabil Hazretleri burada eshabelerden hiç olmazsa yani bir oraya birer levha asılsa bu memleketin şeyi olarak filanca yerde de kilisede şu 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 sahabeler var, şurada şu ziyaret var dese genler reklam etmeden bile Avrupa'dan gelip burayı ziyaret ediyorlar bu sahabeleri.
Evet. Değil mi? Evet.
Yani buna tanıtan yoktur, şehitler yoktur.
Selamünaleyküm. Vaktiniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız ablam?
İyiyiz, teşekkür ederim. Sizler nasıl?
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ee, Kilisli misiniz?
İyi günler. Evet abi.
Ee, Kilis'i nasıl görüyorsunuz? Güzel şehir değil mi?
Kilis, kilisimiz çok güzel, evet.
Güzel bir kent.
Kaldığımız yer.
Yeteri kadar tanıtılıyor mu sizce Kilis?
Bence evet.
Yeteri kadar tanıtılıyor.
Evet, herhalde.
Peki burada Ravanda bir kalesi var. Buranın çok güzel bir kalesi var.
Evet.
Ee, yatırları var. İşte şeyhlerin, evliyaların oluşturduğu bir kent neticede.
Evet. Evet.
Ee, sizce yeterli kadar bu e, tarihi dokular, tarihi yerler e, tanıtılıyor mu?
Vallahi ben o kadarını bilmiyorum abi.
Onları bilmiyorsunuz.
Yani bildiğim kadar kilisimiz güzel kaldığımız yer ama.
Ama Kilis'i çok seviyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, evet, kaldığımız yer.
Kaldığınız yerde devam ediyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Bizim programda kaldığı yerde devam ediyor.
Yaman olur halim, yaman olur vay vay.
Selamünaleyküm. Vaktiniz hayırlı olsun. Okuldan geliyorsunuz herhalde değil mi?
Evet.
Kilisli misiniz?
Evet.
Nasıl Kilis seviyor musunuz?
Evet, çok seviyoruz.
Çok güzel bir kent değil mi?
Hı hı.
Tarihi dokuları var, tarihi e, güzel yerleri var değil mi neticede?
Evet. Hı hı.
Siz hiç bu tarihi yerleri geziyor musunuz? Veya okuldan tur yapıyor musunuz mesela? Tura gidiyor musunuz? Mesela bir Ravanda Kalesi var buranın.
Evet, bazen. Hı hı.
Oraya gidiyor musunuz hiç?
Hiç gitmedim ben.
Hiç gitmediniz.
Hı hı.
Peki Kilis'i çok iyi tanıtıldığına inanıyor musunuz?
İnanıyoruz, evet.
Tanıtılıyor.
Hı hı.
Kilis'i de seviyorsunuz neticede.
Evet, seviyoruz.
Ee, okulda da başarılı mısınız?
Eh, evet, başarılıyız. Hı hı.
Başarılısınız. Kilis seviyor musunuz siz de?
Küçük müçük ama idare ediyoruz işte, değil mi?
Evet.
Küçük müçük ama idare ediyorsunuz.
Yok, çok güzel Kilis, seviyoruz, evet.
Liseye mi gidiyorsunuz?
Hı hı.
Evet.
Lise bir.
Lise.
Hı hı.
Lise bir.
Evet.
Hı.
Peki okulla ilgili turlar falan düzenleniyor mu?
E, Milli eğitiminiz ne olursa oluyor.
Yani Milli Eğitim'in iznine, iznine bağlı.
Evet. Hı hı.
Ama sizin okulda böyle bir tur düzenleyip mesela Ravanda Kalesi'ne gidip o beş yüz yıllık bir çınar ağacını yapıyorsunuz değil mi?
Ha evet evet gezi amacıyla yapıyoruz. Hı hı, yapıyoruz.
Güzel yani, memnunsunuz.
Evet, memnunuz.
Ben teşekkür ederim.
İstanbulluyum ben.
İstanbullu. Kilis seviyor musunuz?
Güzel bir yer mi?
Hayır.
Güzel değil. Daha farklı olabilir değil mi?
Evet, olabilir.
Kilis daha güzel tanıtılabilir değil mi?
Evet.
Daha güzel geziler yapılabilir.
Evet.
Tarihi dokular gezilebilir değil mi?
Evet.
Peki buraya geldikten sonra burada hiç Kilis'in dışına çıktınız mı?
Kilisin dışına ne gibi yani? Tatil amaçlı gibi mi?
Yani mesela tatil amaçlı olsun, gezi amaçlı olsun.
Evet, çıktım. Geri İstanbul'a gittim mesela.
Ee, peki burada e, bir Kilis'te güzel bir kale var. Ravanda Kalesi. Oraya gittiniz mi?
Evet, hayır hiç gitmedim.
Gitmeni dilerim ama değil mi oraya? Orası çok güzel bir yer. beş yüz yıllık bir çınar ağacı da var orada.
Tamam, giderim. Peki.
Ben teşekkür ederim. İsminiz neydi?
Büşra.
Ee, evet, seni tanıyalım delikanlı.
İsmim Mustafa Boracan. Gaziantep Nizipliyim.
Niziplisin.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet, sizi dinliyorum.
<laughs> Niziplerin genelde şivesi öyle değil mi?
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet, bir şey.
Getola falan öyle değil mi? He.
Aynen dediğin gibi.
Burada okuyorsunuz herhalde.
Evet, okudum burada. Makine bölümünü okudum burada.
Okudun, bitirdin mi?
Evet, bitirdim.
Maşallah.
Bitirdim ve gezmeye geldim arkadaşlar görmeye.
He, tekrar gezmeye geldim. Ben sizi kutluyorum o zaman.
Evet. Sağ olun.
Peki nasıl, Nizip'i seviyor musunuz?
Nizip güzel. Burayla kıyaslamak pek şey olmaz ama yani buraya göre gelişmiş bir yer.
Gezinebildiğiniz bir yer var mı? Gezdiğiniz bir yerler var mı burada? Tarihi dokulara falan geziyor musunuz?
Nizip e, Kilis'te mi?
Kilis'te.
Yok, Kilis'te gezdiğim yok da Nizip'te gezdiğim yer var. Belkıs Zeugma falan, Antik Kent.
Mesela kaç yıl burada kaldınız?
üç yıl hemen hemen.
Üç yıl kaldınız. Üç yıl genelde üniversite, çarşı, üniversite, çarşı, Nizip git gel mi oldu yoksa?
Ya kısmen yani öyle oldu. Zaten Kilis'te gezilecek fazla bir yer olmadığı için.
Yok mu sizce?
Çarşı, Kilis.
Mesela buranın güzel bir kalesi var. Değil mi?
Evet, Rum, şey, Ravanda Kalesi.
Ravanda Kalesi'ne gittiniz mi?
Ravanda Kalesi'ne gitmedim ama bugünlerde gideceğiz arkadaşlar aracıyla.
Şimdi üniversiteler arasında böyle bir tur düzenleniyor mu? Öyle bir tur yapılıyor mu?
Evet, evet yani düzenleniyor da şu an yani kısmen de olsa düzenleniyor sınav haftası olduğu için. Kafa dağıtmak için.
Yani üç sene içerisinde şimdiye kadar öyle bir şeyle karşılaşmadınız değil mi?
Yok, Hatay'a falan gittim. Yani Kilis'te bir yere gitmedim daha doğrusu.
Aynen. Peki ben teşekkür ederim.
Sağ olun, tanıştığıma memnun oldum.
Saygılar sunuyorum. Programımız devam ediyor. Gündüz başladık, gece devam ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak Nizipli. Sağa sola sataşma ha, tamam mı?
Hayır çimen olur, ben yâri görmez.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz. Evet.
Kilisli misiniz aslen?
Hayır değilim.
Kilis'te okuyorsunuz neticede.
Aha evet, Kilis'te okuyorum.
Kilis'i seviyor musunuz? Beğeniyor musunuz Kilis'i?
Yani e, dört yıldır burada olunca.
Dört yıl.
Aha evet.
Peki hiç gezmeye falan dışarıya çıkıyor mu? Buranın tarihi dokuları var, işte Ravanda Kalesi var vesaire.
Yani evet. Hı hı.
Gidiyor musunuz oralara?
Gidiyoruz.
Çok güzel değil mi oralar bence?
Evet, güzel.
Bir de orada yedi yüz yıllık bir çınar ağacı var değil mi?
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Değil mi? Sizi tanıyalım.
Ee, ben Mersinliyim. Dört yıldır buradayım.
Mersin.
Okul öncesi öğretmenliği okuyorum.
Mersin'le burayı karşılaştırdığınız tabii farklı değil mi? Burası küçük kent oluyor değil mi neticede?
E, tabii ki de çok farklı. Hı hı.
Sonuçta Mersin metropol şehir.
Hangi bölüm okuyorsunuz?
Okul öncesi öğretmenliği.
Çok güzel. Peki Kilis Üniversitesi gerçekten üzerine düşen görevi yapıyor mu?
Yani yeterince yapmasa da hani
Ama şu var değil mi? Benim şu bur benim burada gördüğüm şu, Kent Konseyi'nin Kilis Üniversitesi bir arada çalışsa daha güzel olur değil mi? Bence.
yani tabii ki.
Daha biraz daha e, kentin gelişmesine, genel kültür yapısına. Tiyatro vesaire burada gidiyor musunuz tiyatroya falan? Sosyal etkinliklere falan katılıyor musunuz?
Burada tiyatro olmadı daha. Sinema falan yok. Yok.
Sinema bile yok.
Yok.
Demek ki sineması eksik. Evet sevgili seyirciler, buranın sineması eksik. En kısa zamanda güzel bir sinema yapılması lazım. Talebelerin oraya gelip orada sosyal etkinliklerde bulunmaları gerekir. Değil mi? İyi günler efendim. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Kilisli misiniz efendim?
Yo, Adıyamanlı.
Adıyaman. Siz?
Antep.
Antep, Gaziantep, Kilis, Adıyaman hep bu bölgede genelde insanlar değil mi?
Hı hı.
Evet. Burada okuyor musunuz?
Evet, öğrenci.
Öğrencisiniz. E, Kilis seviyor musunuz? Adıyaman'da geldiniz, önce size sorayım ben.
Yok, sevmiyorum.
Sevmiyorsunuz.
Yok.
Ne açıdan mesela Kilis'in ne eksiği var sizce? Yani üniversiteli talebesi normalde işte kente indiğinde arz ve talepleri karşılayacak bir sosyal etkinlik mi yok? Farklı bir şeylerle mi karşılaşıyorsunuz?
Sosyal etkinlik aç.
İnsanların bakış açısı mı farklı? Neyi?
Tabii her şey var da. Şöyle söyleyeyim. Eğitim güzel yani okul açısından bir sorunumuz yok.
Çok güzel.
Ama memlekette sosyal aktife yok. Ne bileyim işte. Şeyde hı hı öyle.
Bir tiyatro yok, bir sinema yok, öyle mi?
Bir de şey.
Gencin gidip eğlenebileceği, ortam sağlayabilecek yerler yok.
Evet. Öyle ortamlar yok işte. Ya gene idare etmeye çalışıyoruz. Zaten bizimki bitti bu sene son.
Efendim?
Bu sene son zaten bitir artık.
Öyle mi?
He.
Aman ha bitireyim gideyim mi diyorsunuz?
E, e, vallahi öyle.
<laughs> Öyle oldu.
Sıkıldık artık buradan.
Evet. Sizin duygularınızı alalım.
Aynı şekilde.
Aynı şekilde. Peki burada bir kent konseyi oluşsa, üniversiteyle birlikte bir çalışma yapsa, biraz daha farklı bir şey mi meydana çıkar mesela?
Hı hı. Hı hı.
Sizin düşünceleriniz o zaman demek ki birilere, bir yerlere yansımıyor ki. Yoksa ben inanmıyorum ki kent şehirdeki ne belediye başkanı, ne vali, ne işte bürokrat kesimdeki bulunan insanlar vesaire hatta kültür müdürü desin ki birileri Kilis'i beğenmemezlik yapmasın.
Olabilir.
Çünkü onların görevleri o arz ve talepleri yerine getirmek için, değil mi?
Görevler iş. Tabii, tabii doğru.
Neticede. Ya bir kopukluk mu var? İletişimde bir kopukluk mu var? Yani üniversiteyle acaba kent konseyi oluşsa, bir arada çalışmış olsa daha mı güzel olur?
İlet güzel olur da yapmıyorlar ama.
Yapmıyorlar.
Güzel olur ama sorun var demek.
E, çünkü biz üniversitede, üniversitenin misafirhanesinde kaldık.
Hı hı.
Gerçekten üniversite bayağı gelişmiş, güzel yerler oluşmuş.
Yo, üniversitede sorun yok.
Hatta halen daha inşaat sektöründe bulunan bölümler falan var.
Hı hı. Evet.
Üniversitede sorun yok.
Üniversitede sorun yok.
Sorun sadece kente indiğinde benim karşılayabilecek arz ve talepler yok.
Kent, kentte sorun var. Hı hı.
Evet sevgili izleyiciler, bizleri bizi izlemeye devam edin. Ee, gördüğünüz gibi gençlerin e, kentle ilgili problemler var. O da şu. E, Konseyin, kent konseyinin yani bürokrat kesiminin üniversitenin, üniversiteyle birlikte bir çalışma yapması ve projelerini üretirken de üniversitelere sorması gerektiğini burada biz duyu, görüyoruz. Ee, burada yaptığımız röportajlarda bizi izlemeye devam edin. Kilis'le ilgili bir şey sorayım size. Kilis'te çok tarihi dokular, birçok güzellikler var. Kilis'te siz memnun musunuz? Yapılan çalışmaları iyi görüyor musunuz?
Çok. Çok. Hem de evet çok güzel.
Çok güzel değil mi? Biraz da il gelişiyor değil mi? Dışarıya doğru baktığımızda çok gelişiyor.
Tabii. Tabii. Şehrimizin içi eski ama e, diğer civarların hepsi de yeni.
Güzel değil mi yani?
Yeniler güzel. Memleketimiz güzel.
Bir de burada bir büyük kale var. Güzel bir kale var. Kaleye hiç gittiniz mi?
Şey kalesi. Hmm.
Hadi söyle. Hadi.
Dur aklıma gelsin ki. İskenderun yolu üzerinde.
Ha.
Tam aklıma gelmiyor işte.
Gerçekten çok güzel bir yer değil mi?
Güzel. Kız kardeşim de gitti.
Bir de evet, bir de orada şey var.
Güzel.
Orada mesela e, bir de çınar ağacı var değil mi bir köyde?
Hı hı. Zaten köyün civarları oralıkta.
yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz senelik bir çınar ağacı var değil mi?
Var. Var her var.
Peki gençliği nasıl görüyorsunuz? İyi mi? Gençliğin gelişi, gidişatı çok iyi değil mi?
Çok güzel. Bizim buralık ben zanıma güzel cennet gibi bir yer. Yani her tarafı görüyoruz ama kilisimize hiç kimse uymaz.
Peki Suriyeliler genelde buraya geliyor. kırk bine yakın Suriyeli var.
Burada. Hı hı var.
Onlar şey yapıyor mu bazen, zorluk çıkarıyorlar mı biraz zorluk?
Yok, bizce bir zorlukları yok. Onlara da kolay değil.
Değil mi?
Evlerini barklarını koydu geldiler bugün yazık.
Evet.
Biz bile yani yüreğimiz acır kendilere.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kilisli misiniz?
Kilisliyim.
Kilis'in içindesiniz.
Öz Kilisliyim, evet, evet.
Öz Kilis. Kilis'in neyi meşhur?
Kilis'in yemeği olaraktan mı?
Yemeği olarak.
Yemeği olaraktan Kilis de var meşhur.
Bir de
Ee, künefesi meşhur.
künefesi, evet.
Ee, ev yemeklerinden adını bilir misiniz? Eşkile yani var, yoğurtlu köfte var, yuvarlama var, do- güzel dolmalarımız var.
Vay. Öyle mi? Bak.
Tabii.
<laughs> Ve Kilis'te bir de tarihi dokuları da çok güzel. Hititlerden kalma çok güzel tarihi yerleri var değil mi?
Var tabii.
Mesela kalesi var.
Lavanda Kalesi var.
Ah gördün mü?
Ha?
İşte bak. İşte bu.
Evet.
Ravanda Kalesi ilk sefer duydum. Birkaç kişiye sorduk, ismini söyleyemedi. Hatta gittiklerini de söylediler.
Ha. Evet.
Orada bir de çınar ağacı var değil mi?
Var. Çınar ağacı da var.
O çınar ağacı yaklaşık altı yüz sene, yedi yüz senelik bir çınar ağacı.
O, çok asırlı onlar. Evet, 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 yedi asırlı.
Asırlık değil mi? yedi asırlık falan. Siz o şeye gittiniz mi hiç e, kaleye?
Ben geçtim oradan, uğramadım da geçtim yani.
Ama ondan sonra Kilisli olarak oradan geçin.
Ha, inşallah, inşallah.
Orası çok güzel bir yer.
E işte mesleğimiz icabı çıkamıyoruz fazla. Ben kebapçıyım ben.
Ne mesleği ne? Öyle mi? Ha, kebapçı.
Ha, bı- kebapçı bıyıklı, bıyıklı derler bana.
Kilis tavasını.
Kebapçı bıyıklı derler.
Bıyıklı.
Ha.
O zaman bir gün senin orada yemek yemeye geleceğiz.
İnşallah beklerim İnşallah.
Bıyıklıya. Evet sevgili seyirciler, Kilis'te gündüz başladık, gece devam ediyor bizim programımız Hasan Altun ile Gündüz Gece. Ve e, kebapçı, bıyıklı kebapçıyı yakaladık burada. Onunla beraber röportaj yaptık. Çok güzel bir yüreği var. Ravanda Kalesi'ni bildi yalnız. Sevgili izleyiciler, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Kilis Valiliği yedi Aralık Mahalle Muhtarlığı Haydar Pekmezoğlu, onun yanındayız şu anda. Onunla biraz söyleşi yapacağız. Bakalım onun duygularını alalım bir. Nasılsınız? İyisiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Vallahi Sayın Muhtarım.
Allah razı olsun.
Keyfiniz nasıl?
Şükürler olsun. Hey.
Kilis'i nasıl görüyorsunuz?
Kilis vallahi işte inşallah iyi olacak.
Harabat tabii, harabat.
Bu Halepler falan yani bizi bayağı...
Ha, Araplar bayağı yoruyor değil mi?
Ha vallahi abi çok çok.
Çok mu yoruyorlar onu?
Çok abi çok çok. Yani hiç ne dağıtsak memnun kalmıyorlar. Yemek dağıtıyoruz, erzak dağıtıyoruz abi. Gene diyor ki ne? Acık acık perişanık.
Hep öyle diyorlar değil mi?
Vallahi öyle diyorlar abi.
Araplar hiç doymamış ki şimdiye kadar.
Ha.
Hiç doymazlar yani.
Baba rahmet. Evet, evet.
Önceden de hiç doymamış.
Evet.
Allah en güzel bereketi vermiş. Ayağını koyuyor, petrol çıkıyor, gene doymuyor adam değil mi?
Ha. Baba evet. Evet abi öyle.
Peki en büyük sıkıntı ne bu göç yapan insanlarla?
Abi işte bize bu çalışma şeyi yapıyoruz. Fabrikamız yok, iş sahamız yok. Hem millet burada perişan yani. Halkımız da perişan. Buna geldiler daha şey olduk.
Peki, peki prosedür nasıl yürüyor şeyle ilgili, bu <clears throat> çalışmayla ilgili? Ee,
Doğalgaz, su geliyor.
ha? Evet.
Abdi Bey'in sözü öyle. İnşallah diyor ikiniz huzura kavuşacak. En kısa zamanda suyumuz gelecek. Ha.
Ee, peki e, şeyi nasıl görüyorsunuz? Mesela sizde prosedür nasıl? Ee, diyelim ki Suriye'den gelen e, göçmenler olduğunda ilk önce muhtarlıklara mı bildiriyorlar?
Tabii bize geliyorlar.
Önce size geliyorlar. Evet.
Önce bize kayıtlarını yapıyoruz.
Evet. Ee, buraya kayıt yapıyorsunuz.
Heh.
Bu kayıtları nereye gönderiyorsunuz?
Evet ben burada.
Valiliğe, yabancı şubeye.
Yabancı şube. Yabancı şube. Evet.
Ee, yabancı şubeye gittikten sonra orada oturum mu alıyorlar? Bir şey mi yapıyorlar?
Bunlar işte mahallemizde oturana dair. Yani herhangi bir evet.
Ee, o mahallede oturduklarına dair bilgi veriyorlar.
Evet. Tabii hep böyle mesela yapmışım.
Evet. Peki günde tahminen kaç kişi geliyor? Her gün geliniyor mu böyle?
Abi işte benim mahalleme günde iki üç kişi geliyor yani.
Sizin mahallenize iki üç kişi geliyor aslında.
Evet.
Kaç tane mahalle var?
elli beş var, elli bir. Evet.
elli beş mahalle.
Evet.
Demek ki her gün yüz kişi geliyor. Şu anda nüfus kaç?
Tahmin, evet.
kırk bin, kırk beş bin falan diyorlar. Doğru mu? Yani Suriye'de gelen yabancı.
Yabancılar mı? Hani olabilir abi.
Evet sevgili izleyiciler. Ayrıyeten e, Kilis'in bir daha özelliği var. Ayın bir Nisan'dan yirmi bir arasında e, bütün Türkiye'deki gaziler ve şehitlerin anısına bir Türk bayrağı sevgisi var.
Evet, evet.
Her evde, her yerde iki tane, üç tane Türk bayrağı görüyorsunuz.
Aynen. Evet.
Bu nasıl bir duygu?
Abi vallahi iyi olur yani. Biz, biz bayrağa saygımız var.
Çok müthiş ama bir saygı yani.
Evet. M H P Başkanı bana mesaj çekmişti. Bayrak asın iş yerinize, evinize falan diyerek.
Yani o, bunun herhalde M H P ile veya C H P, A K P ile de ilgisi yok da bu tamamen bayrak sevgisi.
Bayrak abi, abi bu şeye karşılık. Öyle to toplantı oldu ya şöyle P K K'lar falan.
Evet.
Ona da bir Türk bayrağı var mıydı?
Ha, anladım.
Bir Türk bayrağı var mıydı?
Anladım.
Onlara karşılık biz bunu şey yapmak istiyoruz. Yani Türk bayrağına saygılı olun. Türk bayrağına hürmet edin diyerek onlara karşı.
Evet. Anlıyorum, evet. Edindiğimiz en büyük, en güzel bilgi şudur aslında. Toplum burada Kürdü, Lazı, her insan yaşıyor. Ama hiçbir tanesinin birisine kaşın üstünde, gözünün üstünde kaşın var demiyor yani neticede. Bu kadar mükemmel bir arada yaşayan bir toplum ve bir, bir Nisan'la yirmi bir Nisan arasında Türkiye gazilerine ve şehitlerine anısına herkes bir bayrak asıyor yirmi bir gün boyunca. Bu sefer ama daha fazla bir rağbet var, daha fazla bir ivme var bu yöne. Evet. Ee, ben mükemmel bir kent, güzel bir kent. Gerçekten gelip görün. Hasan Altun'la Gündüz Gece'yi seyretmeye devam edin.
Dut ağacı burmalı, gölgesinde durmalı. İki yar sevenlerin hançer ile vurmalı. Dut ağacı burmalı, gölgesinde durmalı. İki yar sevenleri hançer ile vurmalı. Kızlar kızlar gelin mi? Fistan köynek alayım mı? Siz anasının koynunda ben soğuktan ölüm mü?